Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayız. Bugün futbol takımlarının, Süper Lig futbol takımlarının formalarını inceleyeceğim ve yorumlarımı size soracağım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, başlayalım. Evet, alfabetik olarak gideceğiz. İlk Adana Spor'dan başlıyoruz. Adana Spor'un Süper Lig formasını size göstereceğim. Geçen sene ikinci ligden birinci lige yükselmişti. Adana Demirspor. Adana Demirspor. Deplasman size göstereceğim. Deplasman forması. Adana renkleri de çok güzel. Bakalım. Şu anlık buymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tek sen. Dediğim gibi renkleri çok güzel. Böyle güzel. Ben bu formayı beğendim arkadaşlar. Açıkçası bu forma Adana'nın öbür formalarından daha iyi. Bu bir tek sen sponsor arkadaşlar. Ben renklerini beğendim. Su beyaz birazcık hoşuma gitmedi. Siyah güzel. Beyaz sade olmuş çok. Ama bir tek sen hani su forma su forma gerçekten efsane sonraki forma. Buna geçecek olursak bu da çok güzel de daha güzel forma olabilirdi diyorum. Şimdi hemen hızlıca Antalyaspor'un formasına girip bakacağız. Antalyaspor. Söyle. Antalyaspor forması. Antalyaspor'un forması da resimler. O da bir tek sene bağlı şu anda. Evet, o da bir tek sene bağlı. Forması bu galiba. Antalyaspor Futbol Okulu. Short değil mi arkadaşlar? iki bin yirmi su tarz bir şeyler, su tarz bir şeymiş. Begnum, Regnum. Benim burada en beğendiğim arkadaşlar su. Bak arkadaşlar, bu Allah Antalya'ya yakışmış bir forma. Ya güzel aslında, renk de var. Şuradan beyaz yükseliyor. Yukarıdan Antalya'ya kırmızı oluyor. Bunu ben puanım on üzerinden yedi. Adana'ya dokuz veriyorum arkadaşlar. Bu forma güzel. Ben bunu da sevdim. Bunu buna da on üzerinden sekiz veriyorum.
Bu forma çok değişik bir forma olmuş. Yani görünüşü tişört gibi. Ben bu formayı fazla sevmedim. Yani sevmedim de öbürlerinden daha iyi değil. Motivasyon yani. Bu ben bunu beş veriyorum. Buna da sekiz dokuz hatta veriyorum. Çünkü en sevdiğim formalardan biri bu oldu. Şimdi tekrardan Antalya, Antalya ortalama puanım yedi sekiz arası. Şimdiki ise Ankara Gücü. Ankara Gücü forması. Şöyle bütün formalara bakıyorum. Şu anda böyle onda on puan alan olmadı ama dokuz oldu. Ankara Ankara Gücü'nün forması buymuş arkadaşlar. Yani klasik çizgili forma. Klasik. Yani bir değişikliği yok ama böyle Fenerbahçe'nin eski formalarını. Su logo olmasa ben Fenerbahçe derdim. Vallahi derdim. Su logo olmasa, gerçekten Ankara Gücü logosu olmasa ben Fenerbahçe derdim. Ben bunu fazla beğenmedim diyebilirim. on üzerinden dört veriyorum. Çünkü çok iyi bir forma değildi benim için. Şimdi B L'ye geçiyoruz. Başakşehir. Başakşehir formasına bakacağız. Dokovida üç iki türlü forma varmış. Biri bu renk, öbürü de turuncu. Dokovida Vita sponsorluğunda. Ya forma çok sade bana göre. Gerçekten çok sade bir forma. Bu da öyle ya. Çok sade. Kısacası Başakşehir forması olmasa ben bunu tişört sanardım. Çok sade, ben buna iki veriyorum. Benim hoşuma gitmedi. Ve şimdi sırada kendi takımımda olan Beşiktaş'ın formasına geldik. Beşiktaş gerçekten özel bir takım. Bu yeni takım deplasman forması gerçekten çok güzel. Gerçekten ben bu formayı çok seviyorum. Kendi takımım olduğundan değil. Şöyle su renk çok iyi gitmiş. Bakın Beko'nun altından, Türk Türk bayrağımızın altından renk geçiyor. Su bak. Beko'nun altından renk geçiyor. Bu renkler çok iyi. Sol, solda siyah, sağda kırmızı var. Solda siyah, sağda kırmızı. Güzel olmuş. Onun dışında su sudaki siyah çizgiler birazcık formaya renk katmış. Su çizgiler olmasa su, siyah, kırmızı, ben bu formayı fazla beğenmezdim değil de yani. Çizgiler renk katmış diyelim. Ben bu formaya dokuz veriyorum.
Gerçekten güzel bir forma. Hatta ben bu formaya on veriyorum arkadaşlar. Çünkü forma güzel. Ama yine de hakkım geçmesin, dokuz veriyorum arkadaşlar. Şimdiki başka takımımız birazcık da böyle dört dörtlerden gidelim yani dörtlü takımlardan gidelim. Dört büyüklerden gidelim yani. Söyleyemedim. Galatasaray'ın formasına bakacağız. Galatasaray forma. Galatasaray. Bu forma benim açımdan güzel bir forma. Galatasaraylıların ama benim açımdan güzel forma. Çünkü bir tarafta sarı, solda sarı, sağda kırmızı. Güzel yakışmış. Ben bu formaya sekiz ve ya sekiz ya dokuz ama iki renk ve şuralarda da renk olsa siz belki güzel olurdu. Bu da hep aynı iki renk olduğu için ben bu formaya sekiz veriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe. Düz çizgili forma gördüğünüz gibi. Ama arı ayrıyetten gördüğünüz gibi şu logolar gerçekten. Bu logolar bu takımın formasına renk katmış. Ben yoksa böyle düz çizgili forma olsa ben buna beş verirdim ama bu çizgiler çok güzel. Şurada bir renk değişimi olmuş. Ben buna da sekiz veriyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir forma. Bu arada zaten şey forması. Bu da bir forma daha var. Onu da inceleyelim. Bu bir maç forması ama ben bunu fazla beğenmedim. Ne, açık söyleyeyim. Gerçekten beğenmedim. Gerçekten beğenmedim. Bunu beğendim. Ama bunu beğenmedim. Bunu beğendim ama bunu beğenmedim. Bu güzel. Ama bunu beğenmedim fazla. Şimdi Trabzon, yani bu senenin şampiyonu Trabzonspor. Tebrik ederim. Trabzonspor forması mükemmel bir forma diye düşünüyorum şu anlık. Bu ya bu ya da bu. Bu galiba, evet.
Açıkçası beğenmedim çünkü düz düz çizgili bir forma, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi değişik olabilirdi. Ben buna beş veriyorum. Hatta daha dört de olabilir. Ama bu güzel. Ben bunu sevdim. Bu güzel. Ayrı bir renk katmış. Bunu sevdim. Bunu sevdim. Ben buna sekiz veriyorum arkadaşlar. Yoğunlukla sekiz oldu. Şu anda iki ya da bir gören olmadı. üç de olmadı. Galiba üç olmuş. Yok, üç olmadı. Şimdi tekrardan Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon yaptık. Şimdi Göztepe. Böyle birazcık aşağıları İzmir falan. Göztepe, sonra Göztepe, Bursa Spor, o tarafları şey yapacağız şimdi. Bu arada bu sene ikinci lig şampiyon olan Ümraniye Spor'un da formasına bakacağız. Bu sene ikinci ligde Ümraniye Spor şampiyon oldu. Göztepe forması. Hemen Göztepe forma. Yani resimler diyelim. Tahmin bu. Göztepe. Açıkçası beğendim. Yani su olsaydı bu da olabilir, bilmiyorum. Bunu beğenmezdim. Çizgili normal. Klasik yani. Ama bu be- güzel. Ben bunu beğendim. Renk renk karışımı olmuş. Bir de şurada çizgili çizgili gördüğünüz gibi şey var. Dalgalı dalgalı. Sevdim. Benim puanım buna on üzerinden dokuz. Gerçekten çok sevdim. Güzel bir forma. Şimdi Bursa Spor'un formasına bakacağız. Bursa Spor forma. Hangisi bu mu? Bu mu acaba? Bakalım. iki bin yirmi bir formasıymış bu. Bu olabilir galiba. Evet, bu galiba. Yani buysa normal ama güzel. Yani bana su Bursa Spor'un şey olmasın mesela tişört sanmaz. Sanardım yani. Yani su Budo'yu falan Bursa'yı o iki iki yan yana duran insanları kaldıysa ben bunu tişört sanarım. Ne açıkçası söyleyeyim bunu da. Beğenmedim. Ha beğendim de çok aşık kötü durmuş benim. Kötü demeyeyim. Değişik durmuş. Benim bunu puanı on üzerinden ilk defa bir üç gel. Neyse hadi Bursa'nın altına beş veriyorum. Çok beğenmedim gerçekten açıkçası. Rize Spor formasına bakacağız şimdi. Burada bir sürü forma var. Acaba hangisi asıl forması diye bakıyorum.
Ya ben şu ikisini kıyaslayacağım. Bu asık çizgili ama asık bu renklerinden dolayı buna sekiz yedi veriyorum. Bu da gerçekten güzel yakışmış su desen. Su desen çok iyi yakışmış. Böyle su tarafa doğru gidiyor. Ben buna dokuz veriyorum. Desen hak ediyor. Güzel bir forma. Şimdi Ümraniye Spor'un formasına bakacağız ve yavaş yavaş videoyu kapatacağız. Ümraniye Spor bu galiba. Ya budur. Bu, bu, buysa ben bunu sevmem. Ben bunu sevmedim yani. Buysa ben bunu sevmedim. Bunu da sevmedim. Ama yani buysa belki. Buysa ben bunu değerlendiririm. Bu güzel bir forma. Su. Ben bunu formayı sevdim. Çünkü bakın su siyahla su rengin karışımı çok iyi gitmiş. Ben bu formayı sevdim. Güzel. altı değil yedi veriyorum. yedi. Son takımımıza da geçelim. Son takımımız ise yakından bir takım. Gerçekten. Son takımımız arkadaşlar Hatayspor. Hatayspor yakından bir takım dediğime bakmayın. Hani öb-, baş, yani bu yıl değil öbür yıl gerçekten öbür yıl mükemmel bir Başakşehir şampiyon olduğunda ya da Beşiktaş şampiyon olduğunda güzel bir çaba sarf etmişti tabii ki de. Güzeldi yani. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki forması da bu Hatayspor. Ben beğendim. Yani yoğun, beyaz, beyazda yoğunluk var Hatayspor'un formasında. Hep beyaz yoğunluk. Yani hep beyaz böyle. Beyaz olsa bu, bu, bu görsel olmasa, dikenli görsel mi ne olmasa ben açıkçası Hatay'a vermezdim puanı. Ama gördüğünüz gibi bu desen yakışmış. Ben bu Hatay'a verdiğim sonra tam sudan gelişi buraya ben bunu sevdim. dokuz veriyorum gerçekten. Güzel yakışmış. Bana göre gerçekten güzel yakışmış. Güzel forma. Hak etmişler. Gerçekten efsane forma. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün birbirinden farklı takımların formalarını inceledik. Ve şu anda onda on takımım olduğundan değil, güzel forma olduğundan gerçekten en iyi formalar Hatayspor. Hatayspor forması. Bir de birazcık şey forması. Hatayspor, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Bir de Trabzon forması birazcık iyiydi. Öbür formalar Antalya Spor falan forması. Adana, Adana güzeldi. Adana forması da beğendim. Öbür formalar Ümraniye Spor forması falan beni çok etkilemedi. Nedense diyeyim. Neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye.